Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte futbolcu tier list yapıyoruz. Sorry, I don't know. Sorry, I don't know. Aguero. Great player. I don't know. Yani muhtemelen böyle gidecek. I don't know. He, Baggio muydu bu? Baggio. Legend tier 3. Emin değilim arkadaşlar. Futbola alakam biraz kötüdür. Onu açık açık söyleyeyim. Gareth Bale. Ronaldo onun önüne çıktı. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Beckenbauer. Ay, iyi miydi? İyi miydi? İyiydi tabi. David Beckham. World Class'la. Benzema. World Class. Sorry, I don't know. Sorry, I don't know. Bir baktım. Oo kanka, böyle gidecekse sorry, I don't know, tamam. Chiellini bu. Evet, player. O kadar abartılı bir şey yok. Buffon. Ne yani tier 5 yani. Roş demeseydi. Pique. Great player. Bu kim bilmiyorum. Ha, Cafu, Cafu, Cafu. Legend tier 3. Sorry, I don't know. Zambrotta galiba. Ya oğlum, futbol bilgimi sorgulamayın. Vallahi bile sorgulamayın. Hatırlamıyorum. Aa, Eric Cantona. Eric Cantona. Casillas, Casillas, Casillas. Edin Cavani işte, anladınız. Çeh. Petr Cech. Abartmaya gerek yok. Geri çekebiliriz. Kehil. Bunu Bonucci. Oğlum! İkiz kardeşler lan bunlar. Oğlum bunlar aynı. Sorry, I don't know. Sorry, I don't know. Benim için GOAT'tır mesela bu. Johan Cruyff, Legendary 2. Hayır, Kevin De Bruyne. Great player. Aa, neydi ismi? İsmi unuttum. Ama World Class. Gelmedi. Gelmedi. Aa, gelmedi. Edin Dzeko. Good player. Didier Drogba. Legend 5. Ha, ne diyeyim. O Essien. Essien de diyebiliyorum. Yani kanka şimdi nasıl desem? Ya bir Didier Drogba mı? Ya arkadaşlar, ne diyeyim? Bunu diyorum.
Arkadaşlar, bir işim çıktı da biraz bekletmek zorundayım, kusura bakmayın. Hadi bakalım. US eziyor bir US. Aa, niye söylemiyorum? Luis Figo. Oğlum Gattuso bak, vallahi billahi ben artık futbol öğrenmem gerekiyor. Gattuso derim oğlum ben bu adama. Gattuso. Neyse. Aa, bir babadır mesela bizim için. Dede. <laughs> İyi ama iyi aslında. Aşağı kaydıralım böyle. Oo. Çok iyi kaleciler ya. Çok iyi kaleci. Kaç tane bilmediğim gelecek ya? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Tanıdık geldi sanki. Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Yanlış. Bilmiyorum, bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Gerrard. Legend. Kanka, biraz haksızlık yaptım, dur. Bilmiyorum, bilmiyorum. Antoine Griezmann good play. Great players ya. Bilmiyorum, bilmiyorum. Aa, çok vallahi bile tanıyordum, unuttum. Aa, unuttum lan. Harbiden hatırlıyorum ama. Aa, o kadar da güzel değildi yani. Word. Eden Hazard. Ah be. Üf, ne diyeyim. World class. Bakın arkadaşlar, açık ara sakatlık yaşamasaydı Legend 3 ama sakatlık yaşadığı için Legend 5'tir eğer. İyi, iyi topçuydu aslında. Tirende. Uç. Tadı geliyor ama bir şekilde çıkaracağım. Bilmiyorum. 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 Japon oyuncular sadece bir Kubo falan biliyorum. Kaka mı lan bu? Kaka'ysa Kaka'ya benziyor çünkü. Legend 5 diğer. Harry Kane. N'Golo, N'Golo Kante. Lahm, Philipp Lahm bu eminim. Bu emin, ilk defa eminim lan. Kanka tanıdık. Kompany, Kompany, aynen Kompany olması gerekiyor. Toni Kroos. Bilmiyorum. Lampard, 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 Lampard. Bilmiyorum.
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Great, good players. Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Aa, en iyi stoper. Dünyanın evrenin ya evrende mi? Uyuşturucu. Marcelo. İyi sol bekte. Kylian bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Kylian Mbappe. Great. Ya, world class abartmayın beyler size. Goat. Benim Goat'ım Cristiano Ronaldo ama ödüller ve şeye bakarsak Messi arkadaşlar. Modric. Modric de. Modric de iyi kanka. Bilmiyorum. Bak başlıyoruz. Bilmiyorum, bilmiyorum. Nedved. Nedved. Bunu bilmem var ama. Nedved. Nedved. Aa, bu da Milan'dan. <laughs> Benim biraz daha Milan çalışmam gerekecek her neyse. Neuer. Ben sadece şu günümüzdeki futbolcuları biliyorum. Oğlum Neymar mı lan bu? Bu Barcelona hali, bu yüzden net olarak yok, abarttım biraz. Evet, bu. Ama Prime zaman Mesut Özil. Pardon. Mesut Özil. Legend 5 diğer. Güzel top tutucu. At, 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 at. Lan bunu kaç kere... Oğlum daha önce görmüştüm ben bunu. Nerede? Her neyse. Şöyle o. Aslında bunları da alabilirim. Al bu kalsın. Ya arkadaşlar ben Maradona'yı sevmiyorum. Sevmiyorum ya. Ya küçük kız. O doping olayı olmasaydı world class ama. Ya great. O kadar kötü de. O Puşkaş. Carles Puyol. O pop pop pop. Sergio Ramos. Maldini nerede? Maldini nerede? Burada. Bilerek ön şey arkasına koydum. Ribery! Ah lan. Ballon d'Or hakkında hakkıydı. Ballon d'Or alması gerekiyordu ama almadı. Rivaldo. Dönemimde izleyemedim ama eminim ki iyidir. Robben mi lan bu? Robben iyi topçuydu ama bilmiyorum. O kadar emin olduğum futbolcuları koyacağım. Rooney, oğlum Rooney neden böyle lan? Sakal çıkmış adamın. Her neyse. Roberto Carlos kanka.
Ba patladı balon. Ya bu güzel oyuncuydu da şimdi. Patladı yani. Of, Ronaldinho. Ha, Great 2'ye bile koy. Of, yok, Cafu falan var oğlum orada. Oo! Legend bir kanka. Muhammed Salah kanka, Muhammed Salah World Class oynuyor bu sezon. İyi oynuyor. Son Heung-min net olarak şey Great. Sneijder iyi oynuyordu zamanında, 5. Aslında Kompany'den falan da iyi değil. World Class'a geç kardeşim. <laughs> Hatırlamadım. Bunu hatırlayamadım. Ha, bilmiyorum, bilmiyorum. Bilmiyorum, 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 bilmiyorum. Luis Suarez de yok, abarttım biraz. Bilmiyorum. Terry. Abarttım, dur. Sorry, I don't know. Müller. O kadar abartılacak değil. Aa, hatırladık ama hatırlamadım. Totti, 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 Totti. Bilmiyorum, bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Virgil van Dijk işte. Hop. Bilmiyorum. Van Persie. Van Persie de World Class kanka şimdi ya. Varane. Müller. Kanka great player ya. Bakalım. İbrahimovic. Arkadaşlar bu video buraya kadardı. Bir daha görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Arkadaşlar neden durdu? Hemen açıklayayım. Çünkü arkadaşlar bayağı bir şey var. Bir de hiçbirini bilmiyorum. Yani size sıkılacağınızı düşündüğüm için hızlıca bitiriyorum. Kusura bakmayın. Bir daha görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.